Kırayım baba, anneciğim bakalım. Seni öldüreyim bakalım. 3 1 2 3 4 5 6 5 2 1 2 1 2 3 4 5. Sadece bir atmadılar beni kırabilmek için. Bir geldi. İşte bunu hiç beklemiyordum. 1 1 2 3 4 5 6 6 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6.
Fazla oynadın.
Fazla mı? Ne kadar?
Bir tane kırıkla içeri girdin. Bir tane çıktın kırıkla.
6 4 6 1 2 3 4.
3 Eylül 2020 Perşembe.
6 5 6.
Oğlum gizliden tavla bulmuş, evde oynuyor. Kaan, el salla. Kendine bak kendine. İleride bakıp bakıp izleyeceksin kendini.
4 2 1 2 3 4 1 2.